Talaşlı imalat yapan ve metal işleyebilen her sektör için profesyonel çözümler sunan Centre Özçelik'e konuk olduk. Türkiye Satış Koordinatörü Hayri Ürüt'le gerçekleştirdiğimiz röportajı hep birlikte izliyoruz.
Centre Özçelik'te satış Türkiye koordinatörü olarak çalışmaktayım ben de. Firmamız yaklaşık bir yıl önce kuruldu ama iki firmadan oluşmakta. Centre, Çin'in en büyük üreticilerinden birisi. Yaklaşık 35 yıllık bir firma. Özçelik de 1985'te Türkiye'de, İzmir'de kurulmuş olup talaşlı imalat makinelerinde universal sektöründe yaklaşık 40 yıldır hizmet vermekte sektöre. İki firma da 2023'te birleşmeye karar verip Türkiye'de sektöre hizmet veriyor. Talaşlı imalat sektörü olarak geçiyoruz. Savunma sanayinden otomotiv sektörüne, yani metal işleyebilen her sektörde ürünler üretiyoruz. Kompütürlü yani CNC dediğimiz numaratik kontrollü sistemlerle universal dediğimiz universal makineleri üretiyoruz. Direkt üretici olduğumuz için de diğer firmalardan farkımız fiyatlarda çok uygun ama kalitede onlara, bazı ürünlerde onlardan üstte hizmet verebiliyoruz. Öncelikle biz stok mutlaka bulunduruyoruz. Üretici olduğumuz için üreticinin istediği her ürün hemen hemen elimizde her zaman stokta bulunuyor. Stoğu eğer ki elimizde olmayan bir ürün varsa çok hızlı bir şekilde fabrikadaki stoğumuzdan sözleşmeyi imzaladığım gün ben zaten ürünümü yükleyebiliyorum. Binde bir hassasiyette ürünler zaten üreticinin istediği parçayı üretebiliyor. Bu en çok istenilen şey. Savunma sanayinde özellikle ve silah üretiminde özellikle bu hassasiyet bizler için gerekli olan şey. Ve ürün gamımızdaki CNC olan makinelerin hepsinde bu temin edilebiliyor. Hedeflerimizde ilk önce Centre Özçelik Almanya projemiz var. Şirketimiz kurulmak üzere. Türkiye'de verdiğimiz hizmetin aynı kalitesini inşallah yakında Avrupa'da da vereceğiz. Hem Türkiye'yi temsil etmiş olacağız Avrupa'da hem de Avrupa'daki üreticilere de aynı hizmeti vermeye devam edeceğiz.